Her kime açılsa hicab, hep gördüğü didar olur. Gözüne sed olmaz serap, hep gördüğü didar olur. Gözüne sed olmaz serap, hep gördüğü didar olur. Dünya ve ukbadan geçer, vahdet ile kanat açar. Şer ve sevabından geçer, hep gördüğü didar olur. Şer ve sevabından geçer, hep gördüğü didar olur. Söyler kelam bakar sana, görmez gözü hiç masiva. Vermiş gönül haktan yana, hep gördüğü didar olur. Vermiş gönül haktan yana, hep gördüğü didar olur. Ol sırra ermiş mutlaka, kalbi secde etmiş Hakka. Seyranı var kaftan kafa, hep gördüğü didar olur. Seyranı var kaftan kafa, hep gördüğü didar olur. Görmez hiç onlar azap, geçmeyecek köprü sırat. Dünyada çün vermiş hesap, hep gördüğü didar olur. Dünyada çün vermiş hesap, hep gördüğü dîdâr olur. Bunlardır Hakk'ın kulları, takdire bağlı işleri. Kur'an okur hep dilleri, hep gördüğü didar olur. Kur'an okur hep dilleri, hep gördüğü didar olur. Fehmiye ol haldaş olur, yolunda ol can baş verir. Sırrına ol sırdaş olur, hep gördüğü didar olur. Sırrına ol sırdaş olur, hep gördüğü didar olur.
Didar.
Oo.
Hep gördüğü didar olur.
Evet. Allah razı olsun. <clears throat> Bu ilahide gene Hasan Fehmi Tezdoğan Hazretleri'nin güzel bir ilahisi. Demek ki yani açık ve net zaten hep gördüğü didar olur. Kimin? Her kime açılsa hicap, yani kime hicap perdesi kalkarsa kimin gözünden e, onun hep gördüğü didar olur mu? Hicap perdesi nasıl kalkar? Hicap perdesi denen şey nedir? Aslında bir mevhumdan ibarettir. Karanlık gibi. Karanlık da bir mevhumdur aslında. Karanlık var mıdır yok mudur desek, bir şey söylesek, karanlık vardır desek yoktur da desek olur. Vardır kime göre vardır? Cehalet karanlığında kalana göre vardır. Ama tevhidin aydınlığıyla aydınlanan kimselere artık karanlık yoktu. Yoktur. Doğdu güneş maşrıktan hiç dolanmaz gün oldu. Yani güneş doğduğu zaman artık dolanmaz. Tekrar gene battı, çıktı, bir şey olmaz. Hep e, nurdur, her yer gündüzdür yani. Evet. Onun için her kime açılsa hicap, hep gördüğü didar olur. Gözüne set olmaz serap. O karanlık bir serap gibidir yani. O serap onun gözüne set olmaz. Artık gözü açıldı. Tabi O tevhidin gelmesi, bir nurun gelmesi de ancak bir gönülden sana nefha gelirse, nefhederlerse nereye? Kulaklarından içeriye, işte o seni aydınlatan odur yani. Ama sen de tabii bir gayret sarf edeceksin. Ne yapacaksın? Tesbihatını yapacaksın. Gönül evini temiz edeceksin ki o gönüle o nefa temiz olarak dolsun. Yani temiz kaba dolsun ki aksettiği zaman da güzel temiz olarak aksetsin. Senden akseden hakkın ta kendisi olsun. Yoksa yine nefis aksederse nefsin halleriyle o zaman e, o orijinal bir tevhid olmaz yani. Evet. Dünya ve ukbadan geçer, vahdet ile kanat açar. Dünya ve ukba zaten e, hangi şey söylüyor onu? E, ehli dünyada dünyada, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri herhalde, ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, e, bana Allah'ım gerek diyor. Evet. Bize de o. Çünkü sen insansın. İnsan Allahu Teala'nın kendi zatı için seçtiği, muhabbetine seçtiği kişidir yani. İnsanı baz alıyor. Bakın, Kur'an insan içindir, kainat için değildir. Kainatın içindeki nesneler için değildir. İnsana inmiştir yani Kur'an. Dolayısıyla Kur'an'la muhatap olan insandır. Demek ki insan o kadar Allah'ın muhatabı yani. Evet. Ee, ne istiyor peki Cenab-ı Hak? Diyor ki Kur'an'ı güzel anla. Kur'an'ın hikmetlerine vakıf ol, vasıl ol. Yani gözünden set kalkacak, serap kalkacak, hiçbir şeyine engel ol. Beni diyor, hep gördüğü didar olur diyor ya, beni müşahede edeceksin her tecellide, her esmada, o müsemmayı, yani o e, tecellinin hakikatını, o eşyanın hakikatını göreceksin ve benimle bir muhabbete gireceksin diyor yani. Evet. Tabi burada muhabbete gireceksin derken eşya ile muhabbet olur mu? Elbette olur. Ağaçla muhabbet olur, çiçekle olur, böcekle olur, kurtla kuzuyla, her şeyle olur. Ama en güzel muhabbet ne, neyle olur? En güzel muhabbet insanla olur. Evet. Çünkü insan bu kainatın özüdür. Yani bir ağaçtır bu alem, meyvesi olmuş Adem diyor ya. Demek ki meyvedir maksud olan, sanma ki ağaç olan. Sen de bu kainat ağacının bir meyvesi gibisin. Yani özsün yani. Dolayısıyla Allahu Teala seni muhatap alıyor kendine. Diyor ki ey insan, seni kendime muhabbet için seçtim. Hatta ismini de senin adını E, insan koydum. İnsan, ins, ünsiyetten gelir yani. Ünsiyet de aşırı muhabbettir yani. Ona ilgi alakadır. Dolayısıyla Allahu Teala bize ilgiyi alakayı gösteriyor. Hatta biz onu bir alaktan halk ettik diyor ya, alakadan yani bir alakadan halk ettik. İnsanın mana yönü de halk edildiği zaman bu ilgi ve alaktan, alakadan halk ediliyor. O ilgi alaka olmazsa olmaz. Allah ona bir ilgi, bir alaka gösterecek yani. Nereden gösterecek? Allah batın, Allah büyük, yüce, amenna, noksan sıfatlardan münezzeh. Biz onu nerede bileceğiz? Ama o tanınmak, bilinmek murad etmiş de bu alemi ve bu alemdeki insanı halk etmiş. Bir de insanı kamil var. Bu insanların içinde daha seçilmişi var. Kamil insan dedi. Yani bu meselelere vakıf olan insan, o insanın gönlünden bir muhabbet olursa o insana aa, tamam. İşte oradan sana verecek o muhabbetini. Evet. Zaten hep öyle oluyor. Hani tasavvuf tarihine baktığımız zaman da efendim Şemsler, Mevlana'lar, efendim Niyazi Mısriler, Ümmü Sinanlar, Yunus Emre'ler, Tapduk Emre'ler hep o muhabbetten geçmişler yani. Bu Allahu Teala'nın insanı olan muhabbetinden gayrı bir şey değil. Evet. Dünya ve ukbadan geçer, vahdet ile kanat. Zaten dünya diyelim bu tarafta, vahdet de bu tarafta, ukba da burada dersek, o zaman e, Allah'ın zatına giden yol sırat-ı müstakim, e, orta yoldur yani böyle dümdüz, müstakim, hiç böyle sağa sola yalpa yapmayan dosdoğru yoldur. Nereye çıkar? Onun zatına çıkar. Efendim onun zatı deyince ne anlıyoruz? Yani Allah orada ötede bir Allah vardı, ona mı gideceğiz? Yani senden başka bu alemde aslında yok. Sen kendi özüne gidiyorsun demek yani. Bunun manası odur. Çünkü Allah sana senden daha yakındır. Evet. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid diyor ya bir e, Kaf suresinde herhalde. Yani yanlış söylemeyelim gene. E, bir ayet-i kerimede ah, şah damarlarımızdan yak, daha yakın olduğunu kendisi beyan ediyor. Dolayısıyla sen senden sana gider ol. Yani o yol senden sana gider ol. O yol senden sana gidiyor yani. Bu şekilde anlayabiliriz. Vahdet ile kanat açar. O yoldan giden de sırat-ı müstakimden makamı vahdete çıkar yolu. Makamı vahdet zaten adı üstünde makamı vahdettir. Orada haktan gayrı bir şey yoktur. <coughs> Hak var, Allah var, gayrı yok yani.
O da senin kendi özünde bulduğun için orada ben hakkım dahi demek caizdir ama anlarsın ki senden söyleyenin, bu mazhardan işleyenin hak, yani Allah'tır kendini ishar eden. Hak söyler kulun dilinden enel hak dediği yerdir yani. İşte vahdet ile kanalı açtığı zaman o haller meydana gelir. Şer ve sevabından geçer. O şeyde, o halde, o alemde şer ve sevap yoktur. Dünyada vardır, şeriatta vardır, amenna. Gene döneriz de yani kendi dünyamıza ama o vahdet iline göç ettiğin zaman, oraya girdiğin zaman artık orada şer, sevap, günah, sevap yani hayır, şer, şu bu, öyle müsbet menfi şeyler orada geçerlidir. Orada fiil fiilullah'tır, sıfat sıfatullah, vücut vücudullah, ondan gayrı bir varlık orada yoktur. Söyler kal kelam bakar sana, görmez gözü hiç masiva. Vermiş gönül haktan yana hep gördüğü didar olur. Bu da bir hak dostunun halini anlatıyor yani. Söyler kal kelam bakar sana, hakka bakar yani. Görmez gözü hiç masiva. Hakka bakanın gözü masiva görür mü? O masivanın yüzünde dahi hakkı görür. Onun gözünde artık masiva kalmamıştır yani. Vermiş gönül haktan yana hep gördüğü didar olur. Onun gönlü artık haktan yana kaymış yani vaziyette. O sırra ermiş mutlaka, e, kalbi secde etmiş hakka. Seyranı var kaftan kafa. Kaftan kafa seyran ediyor. Kafa aslında olmayan bir dağın adı. Kaf Dağı derler ya. Ama e, Simurg'un veyahut da Anka kuşunun e, kaftan kafa gittiği dağların adıdır yani. Peki o anka nedir ya? Hangi kuştur bu? Senin ruh kuşundur. Sensin, anka da sensin. Hatta kaf dahi sende. Onları aşarsın kaftan kafa giderek o kaf dağlarını olmayan, ismi var, cismi olmayan kafları açarsın. Hoş, o anka, anka kuşu denen kuşun da adı var, kendi yok. Yani öyle senin de zaten hiçbir şeyin yok. Ama bir ismin, ismin var. Niyazi'den görünen ancak bir ad ve san imiş diyor ya. Yani bir ad ve san kalıyor, başka bir şey kalmıyor. Yani bütün mülk limenil mülkül yevm lillahi vahidül kahhar. Orada o gerçekleşiyor. Yani bugün mülk kimin? Evet. Orada mülk tamamen onun. Cevap veren de kendisi olduğu için vahittir, vahdettir yani, tektir. Onun için ee, orası öyle bir yer yani. O sırra ermiş mutlaka, kalbi secde etmiş hakka. Kalbi de hakka secde etmiş. E, tam secde ettiyse tamam artık yani. Kapanmış secdeye olay bitmiş yani.
İnşallah. Yani kabul etmiş. Kal, e, kalbi mutmain olmuş. Yani itminana erişmiş bir kalbe sahip demek. Ne oluyor? Orada öyle bir secde var ki kalp secdesi, artık o geriye dönüşü pek yok yani. İş bitmiş, nefsi mutmain olmuş, daha ötelere gitmiş inşallah. Seyranı var kaftan kafa, hep gördüğü didar olur. Böyle seyran eder durur bu kaf aleminde diyelim yani. Görmez hiç ol nar azap. Azap mazap azap onun için yoktur. Niye? Azaptan kurtuldu da ondan. Yani zaten azabın içindeydi. Azabın içinden nereye geldi? Ee, Allah'ın zatına geldi. Orada artık azap olabilir mi? Olmaz. Azap denilen şey nedir? Azap kişinin kendi ürettiği şeylerdir. Yani kendi kendine bir azap, azabın içine atar. Allah insanı azap etmez. Hiçbir ayette biz onlara ateşe atacağız, yakacağız efendim. Öyle değildir. Şöyle der, onlar azaptadırlar der. O kişiler ki onlar velehum azabün azim, büyük azaptadırlar, azaptadırlar. Yani kendileri azaptadır. Allahu Teala diyor ki seni oradan kurtaralım. Kurtarmak istiyor bizi. Sen diyor o azabın içine cehaletinle kendine attın, sen oradan çıkaralım. Onun için peygamberi kitabı yollamış ki insanlar çıksın diye. Başka ayetlerde Allah kullarına çok şefkatli ve merhametlidir diyor. Ha. Demek ki bizim oradan çıkmamızı istiyor yani. Hak cehennem vermez hiçbir kuluna, cahilin cehlini ona niran eylemiş. Yani cahilin kendi cehaletini ona niran eylemiş. O azabı biz kendi mevhumumuzda böyle zannımızda işte Allah yakacak, edecek falan filan, evvel cehenneme düşeceğim derken oyalanır gideriz yani. Bir korku Müslüman oluruz. Korkar dururuz yani. Halbuki Allah'tan korkmak değil. Allah sevilir. Evet, sevilir Allah. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Sev Allah'ı. Allah öcü gibi değil yani. Allah sevilecek bir varlık. Bak bize her şeyi veren o değil mi? Havayı veriyor. Nefes almasak burada düşer kalırız yani. Suyu veriyor ki oh, hayat buluyoruz. Yemekleri, yiyecekleri veriyor. Bak kuru fasulyeyi yedik. Tatlıları da yedik üstüne o. Allah ziyade etsin, bereket versin.
Amin.
Şükürler olsun, ziyadeleştirsin inşallah. Vücudunuza da şifa, deva olsun inşallah. Yine hep veriyor, herkese veriyor. Vermediği yok. Kimseye azap etmiyor. Hep lütfediyor, hep veriyor. Azaptan da sizin düşmüş olduğunuz psikolojik çöküntülerden, efendim, nefsi emmarenin hallerinden sizi kurtarmak. Çıkın oradan. Orası durulacak yer değil diyor yani. Çık oradan.
<clears throat> Kişi bunu anlamazsa nasıl çıksın oradan? Ama anlarsa oradan kurtulanlar da oluyor tabii. İşte onun için onlar görmeyecek nar azap, geçmeyecek köprü sırat. Anladın?
Ya.
Köprü sırat bir inanış vardır. İşte sırat köprüsü nasıl kıldan ince, kılıçtan keskince, cehennemin üstüne kurulmuş, altında gayya kuyusu denen çok böyle hani hararetli, yangınlı bir yer var. E işte oradan geçemezsen orada düşeceksin, hadi orada kalacaksın filan. Bunlar hep hayal ürünüdür. Sırat köprüsü denen bir şey köprü olarak değil de sırat zaten yol demek yani. O da Fatiha-i Şerif'te geçer. Nedir? Sırat yoldur. Sırat-ı mustakim dosdoğru yoldur. Kişi doğduğundan ta ömrün sonuna kadar o dosdoğru olan yolun üzerindedir. O sırat köprüsünün üzerindedir. Ha geçilir mi geçilmez mi? E, düşebilirsin de yani Allah muhafaza. Yani o yoldan dalalet yoluna <clears throat> doğru gidersen, cehalet tarafına doğru saparsan oradan düşmüş olursun. Onu anlatıyor yani. Yoksa halkın anladığı gibi hayalinde bir <clears throat> sırat peydah ediyor da işte ateşin üzerinde yürüyecek. Bir de kıldan ince kılıçtan keskin nasıl geçeceksin? E sen geç diyor ey Tanrım diyor. Sen geç diyor. Erenlerden bir tanesi de değilsen sen geç. Ben nasıl geçeyim oradan diyor. Sen geç diyor. Yani dolayısıyla bu anlayıştan vazgeçmemiz lazım. Sırat üç bin yıllık yol diye de tasvir ederler. Bin senesi yokuş, bin senesi düz, bin senesi iniş derler. Bunlar bir şey anlatıyor. Sırat fenafillah'tır. Fenafillah'tan güzelce geçtin mi karşıda ne var? Cennet hali var. Yani nefsi mutmainne hali var. Yani makamı vahdet var veyahut da oraya geçiyorsun yani. Ve kurtuluş eri. Onun için onlar geçmeyecek sırat, onlar vermeyecek her hesap. Çünkü dünyada çün vermiş hesap. Burada hasibu kable ente hasibu. Hesabı görünüz, hesabı gör, çekilmezden evvel hesaba çekiniz kendinizi diyor ya. Evet, hep gördüğü o zaman didar olur. Yeter ki kendimizi hesaba çekelim. Evet, biz hep e, alışmışık millet olarak, genel olarak söylüyorum, başkasını hesaba çekelim. Aman o öyleydi, aman o cehenneme gitti, aman bu işte cennetlikti filan. Biz bilmeyiz onu, Allah bilir. Hükmü verecek olan Allah'tır. Hesaba çekilecek olan bir şey varsa o da çek kendi nefsini hesaba, kendi nefsini mizan terazisine koy, bak bakalım. Eğer artı geliyorsa maşallah iyiyim, sen kendini mizan terazisinde değil, nefsi emmarenin terazisinde tarttın demektir. Yani terazide tartarken hile yaptın demektir. Bir ayet vardır, yani tartıda hile yapmayınız diyor. Yani vicdanınla kendini tartacaksın.
Ama vicdan da kişinin gene nefsidir aslında ama Kur'an'la, Kur'an ilmiyle, Furkan'la dolu olan bir e, gönül, bir nefs, o zaman vicdan terazisi, vicdan o zaman devreye girer. Yani ilim olmadan ben vicdanlıyım diyemez. Hemen nefsini karıştırır da o da vicdan adını takar ona. Yani aldatır kendini. Terazide oynama yapar yani. Allah muhafaza etsin. Evet. Bunlardır Hakk'ın kulları. Takdire bağlı işleri. Onlar Allah'ın iradesine tabirdir, tabidirler artık. Zaten bir ayet vardır. Der ki, <clears throat> de ki ey Resulüm, mülk Allah'ındır. O mülkünde tasarruf sahibidir. İstediğini istediğinden alır, istediğini istediğine verir. Evet, o her şeye kadirdir. Hatta dilediğini aziz eder, dilediğini zelil eder diye de başka ayetler de var. Dolayısıyla tasarruf onun. Onlar bunu bildiğinden dolayı ne yapmışlar? Ona teslim olmuşlardır yani. Tevekkül etmişler. Teslimiyet göster göstermişlerdir. İşte bunlardır Hakk'ın kulları. Takdire bağlı hep işleri. Allah ne takdir eder. Ama takdir nasıl olur? Kur'an okur hep dilleri. Onların sohbetleri de Kur'an'dır. Yani Kur'an'dan ayrı bir sohbet yapmazlar. Hani daha evvelki bir sohbet ne demiştik? Onlar natikul Kur'an'dır. Hayyül Kur'an'dır, canlı Kur'an'dır. Konuşan Kur'an'dır. İnsan ve Kur'an ikiz kardeştir. Yani ikiz kardeş demek, o da Kur'an'ın canlısı yani. <clears throat> Konuşan Kur'an. Ne yapıyor? Kur'an'ı hale döküyor artık yani. Yani onun aynasından o Kur'an aksediyor demektir. Bir gün e, Peygamberimizin evine gelmişler. Fakat peygamber de yok da Hazreti Ayşe var. Diyorlar ki biz yani yolcuyuz. Gel hadi soralım dedik. Bir soru soracaktık. Size soralım ya Ayşe. Buyur diyor. Diyor peygamberin ahlakı nasıldı? Böyle bir soru. Nasıl bir ahlak? Siz hiç Kur'an okumadınız mı diyor. Okumadı. E okuduk diyor. E onun ahlakı Kur'an idi diyor. Evet. Yani ahlak, Kur'an'ın ahlakı orada hayat bulmuş yani açığa çıkmış. Evet, onun için o da canlı bir Kur'an, konuşan bir Kur'an olmuş. Evet. Kur'an okur hep dilleri, hep gördüğü didar olur. Hep gördüğü, hep didar. Neyin didarı? Sevgilinin didarı. Didar sevgilinin yüzü demek yani. Ama tek bir sevgili vardır. Hakikatta o da e, ondan gayrı değildir. Evet. Fehmiye ol haldaş olur. Haldaş benimle halleşir yani böyle. Haldaş yoldaş olur. Yolunda ol can baş verir. Haldaş yoldaş olur.
Allah.
Hatta onun yolunda da E, Fehmi'nin yolunda da e, aslında Fehmi'den murat burada o hakikattır. Hazreti Pir'in hakikati, Hazreti Muhammed Aleyhisselam hakikatıdır. Bunlar hep birdir. Nur-u Muhammedi'dir. İşte orada o hakikat-ı Muhammedi'nin ışığı altında o yolda can verir. Ölmezden evvel ölür. Mutu kable ente mutu olur. Ölmezden evvel ölür. Ama hakla da var olur. Yolunda ol can baş verir. Sırrına ol sırdaş olur. Yani ölmezden evvel ölenler de hakla var olduklarından dolayı artık hakkın sırlarına vakıf olurlar. Bakarlar, anlarlar ki Ya Rabbi sen teksin. Senden gayrı yok. Bu alemde tecelli senden gayrı değil. Benim enfüsümde de varlığımda senden gayrı yok. Anladım ki sen ben, ben sen. Hiç o fark yok yani arada. Yani onun için Cenab-ı Hak biz der o zaman. Biz, biz şöyle yaptık, böyle yaptık, altı günde halt ettik, Kevser'i verdik filan. Evet, sırrına ol, sırdaş olur. Bu sırlarda vakıf olur. Ol olduğu kadar olur. Allah'ın sırlarının sonu yok. İlla birisi bir şey bilir de ben sırra vakıf oldum, öyleyse ben vakıfım, sen vakıfsın diyemez. O öyle bir kendine göre bir sırra vakıftır. Öbürkü de öyle bir sırra vakıftır. Ama mühim olan birbirimize karşı anlayışlı olmaktır. İnşallah bu anlayışlar kardeşlik e, hukuku içerisinde. Çünkü innemel müminine rıhve diyor ya, müminler ancak kardeştirler. O kardeşlik hukuku içerisinde böyle birbirimize yaklaşırsak birbirimizi daha güzel anlarız. Öyle yaklaşamazsak bu sefer birbirimize haset ederiz, birbirimizle çekişiriz, didişiriz, yenişiriz derken Allah'ın istediği değil, yani tevhid değil, tevhid dışı bir hal olur. Tevhid nedir? Sevgidir. Evet, tevhid. Salat da diyoruz. Salat nedir? Bir yerde sevgidir bir anlamda. Bir anlamda duadır, bir anlamda kardeşliktir, bir anlamda da birbirinin yardımlaşması, desteklenmesidir. Bir anlamda namazdır. Her şey var. Yani selamlaşmaktır, iyiliktir, güzelliktir. Yani tevhidin bütünü salat kavramı da içerisindedir. İnşallah Allah Celle Celaluhu anlamak, anladığımızı da yaşamak nasip etsin. Amin. Yaşadığımızı da inşallah e, yansıtmak, gerek hal ile gerek kal ile, kelamla yansıtmak da nasip olsun. Eğer hal ile yansıtamazsak sırf kelamla olmaz. Ne yapacaksın? Hale, kalden hale geçip tekrar onu konuşacaksan güzel. Çok konuşmak diyor, gümüş ise sükût altındır derler ya. Ama sen zamanında o sükutu yapmış da altına geçmişsen senin konuşman altından da değerlidir o zaman.
Nedir? Elmas gibidir. Evet, elmas daha değerli değil mi? Kaşıkçı elması gibi daha değerlidir yani.
Pırlanta.
İnşallah böyle insanlara da ihtiyaç var. Temiz olup hale getirip o şekilde konuşan insanlara.
İnşallah.
Yani konuştuğunu ispat eden insanlara da ihtiyaç var. Rabbim o e, yolda, o konuda yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Amin. Amin.
Allah hepinizden razı ve memnun olsun.
Amin.
Allah'a emanet olunuz. Evet, bu akşam kim var burada? Bak Emel kardeşimiz geldi. E, Balıkesir'den. E, o da e, bize bu sohbeti getirdi. İnşallah biz de bu sohbeti yapmış olduk.
Allah razı olsun.
Bir ilahi istedi. Biz de hadi bir çekim yapalım dedik. Çekim yaptık. E, onun himmeti oldu yani bize. Hadi göster bir Emel'i de şöyle bir görsünler.
Eyvallah. Eyvallah.
Çevir kamerayı şöyle. Öyle kapatalım. Evet.
Hoş gelmiş, sefa gelmiş Emel kardeşimiz.
Emel Tüylüoğlu. Balıkesir'den psikolog bir kardeşimizdir.
Allah razı olsun.
Evet.
Eyvallah.
Güzel, çoktandır tanıdığımız güzel bir kardeşimizdir inşallah. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hu.
Eyvallah.
Eyvallah.